dokuz Eylül Üniversitesi Web TV'nin değerli izleyicileri, bildiğiniz gibi dokuz Eylül Üniversitesi hem ön lisans hem lisans eğitiminde çok iddialı ve başarılı bir yükseköğretim kurumu. Tabii ki bu başarısını lisansüstü eğitimde de sürdürüyor. Ve bizler lisansüstü eğitimde TercihimDEÜ programıyla her hafta bir enstitümüzü tanımaya ve sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü programımızda ise Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitümüzü tanıyacağız ve Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Sayın Şermin Açık Çınar hocamız bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Kıvanç Bey.
Hocam şimdi biz programımızda şöyle bir yol izliyoruz. Öncelikle enstitü müdürümüzden enstitüyle ilgili temel bazı bilgileri bize aktarmasını rica ediyoruz ve enstitümüzü sizin ağzınızdan bir tanımak istiyoruz.
Deniz Bilimleri Teknolojisi Enstitüsü 1975 yılında Ege Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulmuş olup daha sonra 1982 yılında dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlanmıştır. O günden bugüne 38 yıldır eğitim ve araştırma faaliyetlerini başarıyla sürdürmektedir. İnciraltı yerleşkesinde bulunan enstitümüz, Türkiye'nin deniz alanlarındaki hak ve menfaatleri kapsamında tüm çevre denizlerinde ve uluslararası sularda çok disiplinli araştırmalar yürütmektedir. Denizleri araştırma ve incelemeler yoluyla anlayarak canlı ve cansız deniz kaynaklarının yönetimine yönelik bilgiler üretmeyi amaçlamaktadır. Deniz Bilimleri Teknolojisi Enstitüsü, ülkenin gelişmesine katkı sağlayan, işbirlikleri kuran, çevreye duyarlı, bilime yüksek kalitede katkı sağlayan çalışmaları ve lisansüstü programlarıyla hem kamu sektöründe hem de özel sektörde ihtiyaç duyulan nitelikli bilim insanlarının yetiştirilmesine katkı sağlamaktadır. Enstitümüzde toplam 51 akademik personel, 19 idari personel ve 17 gemi personeli bulunmaktadır. Enstitümüz, üniversitenin Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Anabilim Dalı olarak öğrencilerine 8 ayrı lisansüstü programda eğitim ve öğretim olanağı sunmaktadır. Lisansüstü programlarımızda %30 İngilizce destekli Türkçe eğitimi verilmektedir. Enstitümüzde 14 yüksek lisans ve 28 doktora öğrencisi lisansüstü programlarda eğitimlerini sürdürmektedir. Enstitümüz 8 ayrı lisansüstü programda çok disiplinli çalışmalar yürüten Türkiye'de tek kurumdur.
Bu da aslında enstitümüzün en güçlü olduğu alanlardan bir tanesi. Özellikle de bu interdisipliner programlarımız enstitümüzün en güçlü olduğu yanlardan bir tanesi aslında. Çünkü çok tercih edilen programlar var bu programlar arasında. O yüzden ben bu programları biraz daha detaylı tanıyalım istiyorum. Bize bu programlardan da bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii. Canlı Deniz Kaynakları programı çok çeşitli araştırma konularına sahiptir. Temel olarak denizlerdeki yaşamın bütünüyle ilgili önemli çalışmaları yürütmektedir. Deniz Kimyası programı, deniz suyunun bileşimini, deniz ortamında organik ve inorganik maddelerin fiziksel, biyolojik ve jeolojik koşulların etkisiyle değişimini incelemektedir. Fiziksel Oşinografi programı, denizlerin ve okyanusların fiziksel özelliklerini, hareketlerini, iklim sistemiyle etkileşimlerini incelemektedir. Deniz Jeolojisi ve Jeofiziği programında Deniz Jeolojisi bölümü, Nehir, göl, lagün gibi su kaynaklarına ve deniz tabanına ait jeolojik yapıları incelemektedir. Deniz Jeofiziği bölümü, deniz tabanı altındaki jeolojik yapıların doğasını jeofizik yöntemlerle anlamaya çalışan çalışmalar gerçekleştirmektedir. Gemi inşaatı programı, deniz araçlarının yapısal tasarımı ve geliştirilmesi, yaşam döngüsü ve geri dönüşümleri ile denizel yenilenebilir enerjilerin araştırılması gibi çalışmaları yürütmektedir. Kıyı Bölgesi Yönetimi Programı, kıyı bölgelerinde yürütülen tüm ekonomik, çevresel, sosyal ve kültürel faaliyetlerin yönetimine ait çalışmalar gerçekleştirmektedir. Kıyı Mühendisliği Programı, kıyı ve deniz alanlarındaki fiziksel süreçleri ve bu süreçlerle insan etkileşimini incelemektedir. Sualtı Arkeolojisi Programı, sualtı kültür mirasının tespit edilmesi, haritalanması ve yönetim modelinin oluşturulması konularında çalışmalar gerçekleştirmektedir. Lisansüstü programlarından mezun olan öğrenciler, kazandıkları laboratuvar, saha ve proje deneyimleriyle hem kamu sektöründe hem de özel sektörde rahatlıkla iş bulabilmektedirler.
Şimdi bu da üniversitemizin ve enstitümüzün en güçlü olduğu alanlardan bir tanesi. Çünkü saydığınız programlar hem denizcilikte bugünle ilgili güncel konuların hem de belki geleceğe yön verecek bazı konuların işlendiği çok özel ve nitelikli programlar. Bu da dediğim gibi 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nü gayet iddialı bir noktaya taşıyor. İddialı olduğumuz bir başka noktada gemilerimiz. Çünkü biliyoruz ki Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü bünyesinde çok değerli gemilerimiz var. Biraz da öğrencilerimize sunduğumuz bu gemi olanaklarından bahsedebilir miyiz hocam?
Tabii. İnciraltı sahilinde Koca Piri Reis, 9 Eylül 3 ve 9 Eylül 4 araştırma gemilerimiz bulunmaktadır. Koca Piri Reis araştırma gemisi 36 metre uzunluğunda 12 bilimsel ve 12 gemi personeli kapasitesine sahip. 9 Eylül 3 20 metre uzunluğunda 5 bilimsel ve 5 gemi personeli kapasitesine sahip. 9 Eylül 4'te 37 metre uzunluğunda 6 bilimsel ve 6 gemi personeli kapasitesine sahiptir. Batı Almanya yapımı olan, Türkiye'nin çok disiplinli deniz araştırmalarını gerçekleştirebilen ilk bilimsel gemisi olan Koca Piri Reis Araştırma Gemisi, uluslararası standartlarda yüksek teknolojik cihaz ve sistemlerle donatılmış olup 42 yıldır ulusal ve uluslararası sularda sayısı 250'ye aşkın bilimsel ve teknik sefer gerçekleştirerek bilim insanlarının araştırmalarını gerçekleştirme imkanı sunmuş ve sunmaya da devam edecektir.
Ve Türkiye'de de denizcilik tarihine geçmiş bir gemi desek Piri Reis için herhalde yanlış bir şey söylemiş olmayız ki geçtiğimiz yıllarda da Piri Reis gemimizin 40. yılını çok görkemli bir törenle kutlamıştık. Evet. Sayın Binali Yıldırım'ın da katıldığı tören gerçekten üniversitemiz için de çok ciddi prestijli bir organizasyon olmuştu. Peki hocam, gemilerimizden bahsettik. Bunun dışında öğrencilerimize enstitü bünyesinde ne gibi olanaklar sunabiliyoruz? Gerek laboratuvar imkanları gerekse sosyal imkanlar anlamında bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Enstitümüz İzmir'in en güzel semtlerinden biri olan İnciraltı'nda, Çakalburnu Dalyanı ve İnciraltı Kent Ormanı yakınında, deniz kenarında, 28 dönüm içerisinde çok sayıda meyve ve çam ağaçları arasında yer almaktadır.
Enstitümüz binamızda uygulamalı dersler ve araştırmalar için 9 adet laboratuvar, konferans salonu, toplantı salonu, derslikler, tez, kitap, makale gibi bilim, bilgi kaynaklarına ulaşabilecekleri kütüphane, internet altyapısının çok iyi olduğu bir bilgisayar odası, kantin ve yemekhane bulunmaktadır. Öğrenciler enstitü olanaklarının yanı sıra bilimsel araştırma gemileriyle deniz çalışmalarına bizzat katılarak da denizde çalışma deneyimi kazanmaktadırlar. Öğrencilerin sadece akademik değil aynı zamanda sosyal açıdan da huzurlu ve mutlu olacakları bir ortama sahibiz. Enstitümüzün bahçesinde tenis kortumuz ve basketbol sahamız mevcuttur. Enstitüden çıktıktan 100 metre sonra balıkçı teknelerin bulunduğu sahilde yürüyüş yapabilirler. Sahildeki kafelerde oturabilirler, bisiklet sürebilirler. İzmir'in her semtinden enstitümüze ulaşım rahatlıkla sağlanabilmektedir. Ve yurtlar ve yakın semtlerdeki evlerde de uygun kiralara öğrenciler kalabilirler.
Yani kaliteli eğitimin yanı sıra kaliteli bir sosyal ve fiziksel çevrede sunabiliyoruz öğrencilerimize enstitümüz bünyesinde. Peki hocam, öğrencilerimizin, aday öğrencilerimizin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de uluslararasılaşma konusu. Biliyorsunuz ki artık dünya global bir köy haline geldi ve öğrencilerimiz de aldıkları eğitimin dünyanın farklı ülkelerinde geçerli olması ya da oradaki örneklerle karşılaştırılması noktasında da daha doyurucu imkanlara sahip olmak istiyorlar. Bu noktada enstitümüz ne durumda?
Lisansüstü öğrencilerimiz Erasmus programı ile birçok Avrupa ülkesinde anlaşmalı olduğumuz üniversitelere eğitimleri için gidebilmektedirler. Aynı zamanda yurt dışından öğrenciler de eğitimleri için enstitümüze gelmektedirler. Erasmus akademik işbirlikleri dışında enstitümüzün akademik işbirliği içinde olduğu başka ülkelerdeki üniversiteler de mevcuttur. Bu akademik işbirliği protokolleri kapsamında eğitimler düzenlenmekte ve ortak araştırma proje başvuruları gerçekleştirilmektedir.
Proje demişken yine en önemli noktalardan bir tanesi, hem enstitümüzün çok ön planda olduğu ve iddialı olduğu konulardan bir tanesi. Aynı zamanda aday öğrencilerimizin de yine önem verdiği konulardan birisi proje. Eğer bir öğrencimiz, aday öğrencimiz enstitümüzü tercih ederse burada projelerini gerçekleştirme ya da mevcut projelere dahil olma imkanı bulabiliyor mu?
Enstitümüz uzun yıllardır oluşturduğu proje bilgi birikimi, güçlü altyapısı ve alanındaki uzman öğretim elemanı kadrosuyla kuruluşundan bugüne ulusal ve uluslararası düzeyde kamu sektörü, özel sektör ve uluslararası kuruluşların paydaşlığıyla sayısı 350'yi aşkın araştırma projesini başarıyla yürütmüştür. TÜBİTAK 2020 üniversitelerin alan bazındaki yetkinlik analizi değerlendirmelerine göre de enstitümüz deniz bilimleri alanında çalışan kurumların ve 9 Eylül Üniversitesi yetkinlik haritasında üst sıralarda yer almaktadır. Son günlerde sıkça duymaya başladığımız mavi büyüme stratejisi kapsamında okyanusların ve denizlerin potansiyellerinin ortaya çıkarılması ve denizcilik araştırma alanlarında Enstitümüz çok önemli çalışmalar gerçekleştirmekte olup, sucul denizel kaynaklarının keşfi ve sürdürülebilir kullanımına yönelik önemli katkılar sağlamaktadır.
Burada bir pencere açmak istiyorum müsaadenizle hocam. Çünkü hem ülkemizin öncelikli konularından biri olan hem de rektörümüz Profesör Doktor Sayın Nükhet Hotar'ın da çok önem verdiği bir Mavi Miras projesi var. Biraz bu projeden de bahsetmek istiyoruz. Bize anlatır mısınız Mavi Miras projesini?
9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri Teknolojisi Enstitüsü tarafından yürütülen Mavi Miras Projesi, Cumhurbaşkanlığı Stratejisi ve Bütçe Başkanlığı desteğini almaya hak kazanmıştır. Ülkemizde en uzun ve kapsamlı ilk arkeolojik sualtı projesi olan çalışmamızda sualtı kültür mirasının tespit edilmesi, haritalanması ve yönetim modelinin oluşturulması amaçlanmaktadır. Üniversitemizin önemli önceliklerinden biri olan kültür mirasımıza sahip çıkmak üzere yola çıktığımız ve disiplinler arası bir kadroyla sürdürdüğümüz çalışma tamamen yerli ve milli olanaklarla yürütülmektedir. Koca Piri Reis Araştırma Gemisi'nde ileri teknolojik cihazlarla yürütülen bu çalışmalarla ülkemizin sualtı kültür mirası büyük ölçüde haritalanmıştır. Son keşfimiz Foça'da tespit edilen ve denizcilik tarihine ilişkin önemli verilerin gün yüzüne çıkmasını sağlayan Osmanlı dönemi savaş gemisine ait kalıntılardır. Üniversitemiz bünyesinde yürütülmekte olan çalışmaları bizzat katılımlarıyla da destekleyen Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Nükhet Hotar, sualtı arkeolojisi alanında Türkiye'nin ve üniversitemizin ulusal ve uluslararası görünürlüğünün ve bilinirliğinin artmasına büyük katkı sağlayan etkin bir kamuoyu bilgilendirme çalışması da sürdürmektedir.
Yine Türkiye'nin denizcilik noktasındaki önemli konularından birinde hem enstitümüz hem de Piri Reis gemimiz başrolde. Bu da bizim için gurur verici bir durum tabii ki.
Kesinlikle.
Peki hocam, şimdi bu kadar anlattıktan sonra artık öğrencilerimiz enstitüye nasıl gelebilirler, bu enstitünün öğrencisi olmak için ne yapmaları gerekiyor gibi soruları zihninde canlanmıştır. Dilerseniz buna da bir açıklık getirelim. Bildiğim kadarıyla enstitümüz Fen Bilimleri Enstitüsü üzerinden öğrenci kabul ediyor. Bu detayları da netleştirerek öğrencilerimize kayıt ve başvuru koşulları hakkında biraz bilgi aktarabilir misiniz?
Lisansüstü programlarına başvuru duyuruları Fen Bilimleri Enstitüsü'nün web sitesinde her yıl güz ve bahar yarı yılında ilan edilmektedir. Yüksek lisans ve doktora programlarına başvuracak aday öğrencilerin ilan edilen diploma unvanına ve geçerli ALES ve yabancı dil puanına sahip olmaları gerekmektedir. ALES puanı yüksek lisans öğrencileri için en az 55, doktora öğrencileri için ise en az 60 sayısal puan olması gerekmektedir. Yabancı dil yeterlilik için ÖSYM'nin yaptığı Merkezi Yabancı Dil Sınavından yüksek lisans öğrencileri en az 60, doktora öğrencileri ise en az 55 puan almaları gerekmektedir. Yüksek lisans başvurularında Yabancı Diller Yüksekokulu'nun yaptığı sınavdan en az 65 alan öğrenciler de enstitümüze başvurabilirler. Aynı zamanda ÖSYM'nin eşdeğerlerini kabul ettiği yabancı dil sınavlarından herhangi bir birinden yüksek lisans ve doktora puanlarına eşdeğer puan alan öğrenciler de enstitümüze başvurabilirler.
Yine başvuru koşulları ile ilgili detaylı bilgileri ve yine programlarla ilgili detaylı bilgileri de Fen Bilimleri Enstitüsü'nün web sayfasından öğrencilerimiz takip edebilirler diyebiliriz.
Peki hocam, geldik şimdi en son noktaya. Öğrencilerimize, aday öğrencilerimize nasıl seslenirsiniz? Onlara ne gibi bir mesajınız olabilir?
Enstitümüz sahip olduğu araştırma gemileri, güçlü altyapısı, gerçekleştirdiği projeler, alanındaki uzman öğretim elemanı kadrosu ve en önemlisi öğrencileriyle 9 Eylül Üniversitesi'nin mavi derinliklere açılan kapısıdır. Mavi derinliklerdeki yaşamı keşfetmeye meraklı siz öğrencilerimizi aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sevgili aday öğrencilerimiz, gördüğünüz gibi 9 Eylül Üniversitesi hem karada hem denizde iddialı ve başarılı enstitüleriyle sizlere lisansüstü eğitimde de çok ciddi bir alternatif sunmaya hazır. Eğer sizler de lisansüstü öğreniminize 9 Eylül Üniversitesi'nde ve 9 Eylül Üniversitesi içerisinde de Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nde devam etmek istiyorsanız bu programımızda sizlere detaylı bilgileri aktarmaya çalıştık. Bundan sonraki programlarımızda da enstitülerimizi tanımaya ve tanıtmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.